Hep arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size kısa video ve büyük uzun videoyla ilgili çok iyi bir şeyler anlatacağım. Normal videoda bildiğiniz şöyle yapıyorsunuz ama kısa videoda da şöyle yapabilirsiniz. Hepinize yani öyle şeyler yapabiliyoruz ama onun gizli bir şeyi var. O da bu. Buna bastığınızda çok iyi şarkılar çıkıyor ve şöyle bunlar çıkıyor arkadaşlar. Ya da bu çıkıyor. Veya bu da çıkabiliyor. Bu çıkmadı. Bu da çıkabiliyor arkadaşlar. Bir de bu da. Bunun da çıkma ihtimali var. Böyle böyle dans edebilirsiniz. Böyle video çekerek. Bir de böyle kameranızı böyle sanki elinizde kamera tutmuş gibi de yapabilirsiniz. Bunları yapmak için şöyle video çekmeniz lazım. Böyle böyle merhaba arkadaşlar böyle yapmanız lazım. O yüzden onu yapmak için de, de onları yapmak lazım. Ben size öğrettiğimi yapmanız lazım. Güzellik dese, oo güzelim evet. Bir de şu, eğer şuna basarsanız bu çıkar. Gözlüklü Berkay çıkar. Bir de veya bunun hayvanlı hali falan da var. Bir de ben dede olma ihtimalim de var. Ama şöyle kafanızı eğdiğinizde çıkıyor. Bakın. Merhaba. Hmm, bakın gülüyor. Kızıyor. Dilimi çıkaramıyor muyum? Gözümü kapattım. Ne yapıyorum? Böyle yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.